Merhaba teleskopçular. Bugün sizlerle ben birlikteyim. Çünkü İnanç bugün bizim aramıza katılmayı istemedi.
Bugün ben dış sesim.
Bugün İnanç dış ses olacak. Bugün çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağız. Mülakat süreci. Almanya'da mülakat süreci. Bu konuyu çok merak ediyorsunuz biliyorum. Oldukça çok soru alıyoruz bu konu üzerine. Almanya'da mülakat süreci nasıl oldu, işte nasıl buraya geldiniz falan filan. Şimdi bu konuyu biliyorsunuz ki hem ben hem de İnanç bu süreci yaşadık. Öncelikle ben anlatacağım bu videoda size tecrübelerimi. Daha sonra İnanç eğer isterse anlatacak inşallah.
Çünkü seninki çok alışılmışın dışında bir süreçti, değil mi?
Ben alışılmışın dışında olduğum için olabilir belki. Evet, şimdi ilk başta nereden başlayalım? Ben CV'mi yolladım. Her şirkete yolladığım gibi. Bundan önce de birkaç şirkete yollamıştım çeşitli. Buraya da aynı o şekilde CV'mi hazırlayıp yolladım. Özgeçmişinizi ve motivasyon mektubunu yolluyorsunuz. Zaten bu bütün iş yerleri için hemen hemen aynı. Yani burada bir yere başvuracaksınız. İlla özgeçmişiniz ve motivasyon mektubunuz gerekiyor. Motivasyon mektubunda da en önemli nokta adı üstünde motivasyonunuz. Yani neden bu işi istiyorsunuz ve neden bu işe siz daha iyi olacağını düşünüyorsunuz? Yani siz bu iş için neden en iyisisiniz? Best fit. Cover letter'ları yazıyorsunuz ya arkadaşlar. Şimdi bunu yazarken tutup da CV'nizin o özgeçmişine yazdığınız şunu şunu yaptım, bunu bunu yaptım aynısını oraya da yazmayın. Orada daha böyle vurucu, yani bu iş için daha önceki pozisyonlarda ne yaptınız bununla ilgili ve bu işe niye uygunsunuz? Onları yazıp önce bir oradan vurmanız lazım. Aynı şekilde ilk mülakatta da bunu yapmanız lazım. Şimdi bunu açıklıyorsunuz motivasyon mektubunda. İşte ben şunları şunları yaptım bugüne kadar. Bu pozisyona da şu şu sebeplerden dolayı uygunum. Tabii öncesinde şu çok önemli. Pozisyonun gerekliliklerini okumanız çok önemli. Yani bu pozisyon neyi gerektiriyor ve roller neler olacak bu pozisyonda. Bunları iyice okuyun arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Yani bundan ağzı yananlardan biri olarak hani bu pozisyon detaylarını okumayıp görüşmeye girdiğinizde patlıyorsunuz arkadaşlar. Önce bir okuyun yani. Gereklilikleri neler? Onları bir iyice Türkiye'deki ilanlarda böyle pozisyonu şöyle bir okuruz geçeriz. Ama aslında o pozisyonların ne yazdığı hepsi dikkatli bir şekilde okunup ben bu noktalarda neleri nasıl karşılayabilirim? Yani neden ben bu pozisyon için iyi bir tercihim? Onu ortaya koymam gerekiyor. Şimdi burada seni başka ülkeden getiriyorlar. Bu noktada neden getirmeleri gerekiyor? Yani bunu onlara vermen gerekiyor. Türkiye'deki bir insanı alması gibi değil. Bu başka ülkeden seni getirecekler. Bunun için vize çıkması, etmesi 4-5 ay sürüyor seni getirmeleri zaten. Yani o süreçleri göze alacaklar. Dolayısıyla o noktaları net bir şekilde koymanız lazım. Yani sizi neden o pozisyon için en iyi tercih olduğunuzu söylemeniz lazım. CV'mi yolladım. Tabii benden önce aynı şirkete, şimdi buradan söylemeden edemeyeceğim, İnanç da başvurdu ve kabul almıştı. <laughs> Sonrasında o Şirkette şansımıza proje yönetim pozisyonu da açılmış ve biz de proje yönetim departmanına başvurduk. Şimdi benim ilk başta sürecim hızlı ilerledi. Çok güzel, her şey tıkırında ilerledi. Öncelikle CV'yi attım. 2-3 gün sonra bana döndüler. İşte şu tarihte mülakat dediler. Öncelikle Skype'tan görüşme yaptık. Online görüşmeleri önemseyin arkadaşlar. O ilk intiba mı denir? İlk intiba sıkı bir şekilde hazırlanmanız gerekiyor. Şimdi ilk mülakat genelde uzaktan böyle görüşme, Skype bağlantısı ya da diğer uygulamalarla online oluyor. Burada genelde İnanç da kendi tecrübelerini anlatır ama genelde şöyle oluyor. Bir tane insan kaynağı personeli, bir tane de sizinle ilgili olan ya da bir iki tane teknik personel katılır. Sizin yöneticiniz olacak kişiler. Bu konuda İnanç iki tane mülakat geçirdi aslında, o daha iyi anlatabilir bu süreci. İşte o görüşmede de şunu soruyorlar arkadaşlar. Neden Almanya? Neden bu şehir? Neden bu firma? Bakın bu soruları bir yanıtlayın. Kendinize bir sorun. Neden bu pozisyon? Önce bu kendi soruları kendinize bir sorun. Sormadan çıkmayın mülakata, yoksa kalırsınız böyle neden Almanya diye. Şimdi gerçekleri söyleyemezsiniz onları tabii, neden Almanya olduğunu. Devam edelim. Daha sonrasında bu pozisyona neden yani başvuruyorsun ve bu pozisyonla ilgili geçmişte neler yaptın? Onları anlatıyorsun. Tabii bunların yanında da senin normal hayatta da nasıl bir insan olduğunu merak ediyorlar. Yani normal hayatta ne yapıyorsun? Ona da hazırlıklı olmanız gerekiyor. Mesela benim ilk mülakatımdaki eksiklik şuydu. Ben boş zamanlarımda ne yaparım hiç düşünmemiştim yani. Bu soruya iyi bir cevap bulmanız gerekiyor. Ben biraz hazırlıksız yakalandım açıkçası. Ben o sırada doktora yaptığım için boş zamanlarımda yine makale okuduğum için böyle saçma bir cevap oldu yani. Ama merak ediyorlar yani normal yaşam, sosyal yaşamın, yani normal hayatta nasıl bir insansın? İlk mülakatta bir de sorulan sorulardan biri ücret beklentisi. Bunu bir söylemeniz gerekiyor. Hatta benim başka bir başvurduğum şirkette bana direkt daha mülakattan önce maille maaş beklentimi sordular. Yani ona göre çağırıyor. <laughs> Tabii ki de bende ne olursa olur pozisyonda <laughs> olduğum için. Yani ben maaş olarak ne bekliyorum? Onu söylemem gerekiyor. Yani benim bir maaş olarak beklentim olması gerekiyor. Bu önemli. Bir de çok önemli bir nokta. Bunu her mülakatta online, normal bunu yapmanız gerekiyor. Sizin onlara soru sormanız gerekiyor arkadaşlar. Sorunuzu hazırlayın. Yani bir sorunu mesela mülakatın sonunda derler herhangi bir sorunuz var mı falan. Yok demeyin hani. Bir soru sorun. Onların sistemini araştırın. Firma yapısını, firma kültürü ne? Mesela firma kültürünü sorabilirsiniz. Çalışma ortamı, çalışma koşulları. Yani bir soru bulun soracak. Benim mülakatım İngilizce oldu. Çünkü Almancam açıkçası yoktu. Genelde şöyle bir de algı var. Almanya'da böyle işte proje yönetim gibi pozisyonlarda, yani daha çok iletişim gerektiren, böyle daha çok yönetimsel pozisyonlarda, yani insanlarla birebir iletişim kuracağınız pozisyonlarda Almanca gerekiyor. Aslında evet, böyle bir şey var yani. Ama Gerekmeyen işi de bulabilirsiniz. Ama bulsanız bile yine bir noktada keşke Almanca bilsem diyeceksiniz. Onu da aklınızın bir kenarında bulundurun. Bir de bu mülakatlarda Almanca, yani az da olsa bir iki cümle bir şey söylesen sempatiklik yaratıyor. Yani bir iki kelime bile söylesen. Dolayısıyla benim gibi böyle hiç bilmiyorum bariyeri koymayın. Birkaç cümle böyle güzel güzel atıştırabilirsiniz. Bu noktada şey çok önemli. Almanca öğrenmeye niyetli misin? Çünkü bir işte benim deneyimime göre toplantılarda mesela ne kadar böyle üst düzey yöneticiler bir arada bile olsa o konu eğer böyle problem varsa herkes Almanca'ya dönüyor. Yani öyle devam bir İngilizce konuşulan bir ortam ben görmedim açıkçası. Hani şirketten şirkete de değişir. Almanca önemli bir konu. Almancayı öğrenmeden gelmeyin dermişim. Bu mülakatı gerçekleştirdik uzaktan. Sonra kaç gün sonra, en çok gelen sorulardan biri kaç gün sonra dönüş oldu. Şimdi bu şirketten şirkete, pozisyondan pozisyona ve karşınızdaki insanın tatilde olup olmamasına <laughs> göre değişir. Çünkü burada tatil çok önemli bir konu. İnsanlar böyle özellikle yaz aylarında ve belli dönemlerde bir tatile çıkıyorlar. 2-3 hafta yoklar. Bulamıyorsun karşındaki insanı. O yoksa da başka kimse de seninle ilgilenmiyor. Böyle saçma bir kopukluk oluyor. Bu bir püf nokta. Eğer karşındaki tatildeyse, yılbaşı sonuysa, yılbaşı zamanlarıysa ya da yaz zamanlarıysa, Ekim aylarıysa falan biraz bekleyin dönmelerini. Ama benim öyle bir an değildi. 3-4 gün sonra ikinci mülakata çağırdılar artık oraya, Almanya'ya çağırdılar. Şimdi bu noktada benim o sırada vizem yoktu. İnanç işte başvurma sürecindeydi. Dolayısıyla bir süreç alıyordu. Yani 1-2 ay falan süreç alıyordu. Onlar belli bir tarihi söylediler. Bana 3 tane tarih verdiler. Hiçbiri uymuyordu. Çünkü o 2-3 aylık sürecimiz vardı. İşte ben belirttim. Onlar da tamam dediler. Anlayışla karşıladılar. Daha sonrasında karşıdaki konuşacağım insanın da dediğim gibi tatil olayları falan filan böyle bir 2-3 ay sonra ben gidebildim. Yani o birkaç kere ertelemeyi de çok şey yapmadılar yani. Bir şekilde ertelettik. Daha sonrasında geldik arkadaşlar buraya. İnanç da geldi. İnançla birlikte geldik. Uçak biletimiz, hatta İnanc'ın da konaklama ücreti ama bir gecelik, otel ücreti, yani uçak ve otel karşılandı. Konaklama karşılanması, uçak karşılanması, bu gibi durumlar şirketten şirkete değişiyor. Mesela bazı şirketlerde direkt ilk 6 ayını da misafirhanelerde seni konaklatabiliyor. Yani o şirketin biraz yapısına bağlı, büyüklüğüne bağlı. Biz de sadece bir gün otelde konakladık. Normalde mülakat sürecinde konaklama her şey karşılanıyor ama bu süreç zaten çok da uzun sürmüyor. Ama benim ilk başta çok hızlı giden sürecim birden böyle yavaşladı. Şimdi neden öyle oldu onu da anlatayım. Çünkü biz buraya temelli gelmiştik. Onlar da bunu biliyordu. Normalde Türkiye'den mesela İnanc'ın mülakat sürecini o anlatır. Geldi tekrar Türkiye'ye geri döndü. Ama biz buraya tamamen gelmiştik artık. Hani onlar da bunun bilincindeydi. Biraz rahat davrandılar. Ve benim mülakatım 2 koca gün sürdü ve yetmedi arkadaşlar. Bir hafta sonra bir daha <laughs> Zorlu bir mülakat süreciydi. Zaten buna mülakat da demediler, deneme günü dediler. Yani o gün proje yönetim biriminde çalışacaktım. Oradaki bütün 3-4 tane proje yöneticisiyle tek tek görüşmeler yaptım. İşte öğleden önce biriyle, öğleden sonra biriyle, ondan sonraki gün başka biriyle. Böyle her birine tekrardan sıfırdan şöyle şöyle böyle böyle diye mülakata girdik. O süreçte neler oldu? Hem onların çalışma ortamını ben gördüm. Yani şimdi bu mülakat iki taraflı. Ben de oraya hani hazır mıyım, alışacak mıyım? Oradaki süreci beğendim mi, iyi mi benim için? Hem de onların benim için düşüncesi önemli. Yani iki taraflı burada söz konusu olay. Sonrasında ilk başta ben yöneticimle direkt görüştüm. İlk öğlene kadar bir görüşme oldu. Bana direkt şey soruları sordu mesela. Hani oradaki sistemi gösterdi. Burayı nasıl iyileştirebilirsin dedi. Yani o proje yönetim sistemini. Ne noktalar var sence açık dedi böyle. Hani nasıl iyileştirmeler yapılabilir? Hani bu şekilde sorulara hazırlıklı olun. Daha sonrasında tabii her mülakatta farklı, her şirkette de farklı. İşte dediğim gibi böyle ilginç sorular gelebiliyor. Yani işte oradaki sırayla herkesle tanıştım, orayı gezdim, gördüm nasıl bir çalışma ortamı var. İşte çalışma saatleri nasıl, insanlar ne yapıyor, ne ediyor. Onlar bana anlattılar. Ben de onlara anlattım. Ama şöyle bayağı benim mülakatım uzun geçti. Yani o 2 gün full mülakattı. Hatta ikinci gün İnanç beni kapıda bekliyordu. Kaç saat bekledin?
5 saat falan bekledim herhalde.
5 saatti.
Su falan getirmişlerdi bana en son.
Artık benden ümidi kesti İnanç. Orada 5 saat boyunca bekledi. Tabii o sırada İnanç'ın iş yeriydi orası. Daha başlamamıştı.
Olmuştum yani.
Daha sonrasında benim böyle karar vermeleri falan çok uzadı. Bunun uzan sebeplerinden bir tanesi dediğim gibi zaten buradaydık. Rahat rahat karar verdiler. Bir ikinci sebep tatiller vardı yine. Karar verecek insanlar bir o tatile çıkıyor, bir o tatile çıkıyor. Üçüncüsü de Almancaydı bence. Çünkü dediğim gibi bu yönetimsel pozisyonlarda Almanca önemli ve benim Almanca o periyotta konuşamıyor olmam biraz düşündürdü ama diğer yetkinliklerimle bu arayı kapayarak onları etkiledim ve işi kaptım. Tabii o sırada biz böyle İnanç'la 9 doğru. <laughs> Kafayı yedim, olacak mı olmayacak mı olacak mı olmayacak mı diye.
Kaç günde döndüler sana? Mülakatın bittikten sonra.
İşte bana bir hafta sonra döndüler. Dönüşleri de şuydu. Son bir kez gel bir görüşelim diye. Yani öyle bir dönüş hani ben anlamadım yani ne olacak neden dedim yani hani neyi konuşacağız gibisinden. Şey dediler sonra hani stres yapmana gerek yok, her şey yolunda falan. Sonrasında arkadaşlar biz işi aldık ve burada bir iki ay yani Ağustos'un başında başladık biz. Mülakat Haziran aylarındaydı. Bir iki ay burada bir yaşam mücadelemiz var. O da belki başka bir konu olabilir. Video konusu. İşte böyle.
Teleskopçular, bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken, yani aslında birkaç yapmanız gereken var. Bize abone olmak, YouTube'dan, Instagram'dan ve YouTube'da like atmak, Instagram'dan da atmak. Yani abone ol ve like at. Kısacası bu. Onun haricinde bundan sonra bu serinin devamı var. İnancın mülakat maceraları olacak. İnanç biliyorsunuz Almanya'da 2 tane mülakata girdi ve ikisini de geçti. Dolayısıyla onun maceralarını dinleyeceğiz.
<laughs> Mülakat geçmek ne demek ya?
Neden? Başka söyleyecek bir şey var mı? Auf Wiedersehen.